Merhabalar, ben Nevruz. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyorum. Yorumlamalar %100 kesinlik içermez. Adım var mı diye bir açılım gerçekleştirelim. Önce şuradan bir çekeyim. Bir tane buradan çekelim. Sonra buradan bir tane çekelim. Sonra bir de buradan çekelim. Evet. Ne gelmiş? Sizi merak ettiği bir evrede. Hala kendi ailesi içinde yaşamış olduğu ailesel problemlerini atlatmaya çalışıyor. Sıkıntılı bir süreçlerden geçiyor. Gergin bir ortamda olduğunu görüyoruz. Bir de kendi ailesi tarafından yeterince birey olarak kabul edilmediği için sevilme ihtiyacı var, tamam mı? Bu kişi sizin onu sevme şeklinizi sevmiş. Sizi merak ediyor çünkü sizden ona giden bir adım yok. Adım atmadığınız zaman veya sessiz bir enerjide kaldığınızda karşı tarafa enerji geçiyor. Ne geçiyor? Diyor ki işte sessiz kaldı. Ondan sonra ne oluyor? Merak duygusunu uyandırıyorsunuz. Yani kendi enerjinizi geri çektiğinizde karşı tarafın dikkatini ve merakını ne yapıyorsunuz? Çekmiş oluyorsunuz. Ay, elim de o kadar küçük ki kartları taşıyamıyorum. Şimdi bunu yaptık. Okey. Sonra ekstra bir kart çekelim. Bu yeterli kalmadı. Kafası karışık. Kafası neden karışık bir bakalım. İçinde onu unuttuğunuza dair bir his var, tamam mı? Diyor ki şimdiye kadar adım atardı, iletişime geçerdi veya benimle konuşurdu. Neden adım atmıyorsun ya da neden iletişime geçmiyorsun? Bununla ilgili kafasında sizin ona unuttuğunuza dair bir şüpheleri var. Onda merak duygusu uyandırıyorsunuz ve onun bu kafa karışıklığı durumu biraz daha özetliyor, tamam mı? Kuşku uyandırıyorsunuz. Bir de bu kişiyle yol ayrımı yaşamışsınız, tamam mı? Yani bitmiş bir enerji var, yol ayrımı var ve bu yol ayrımından dolayı da sizden sevgisel olarak yeterince beslenmediği için morali bozuk gözüküyor. Tamam. Bir de şuradan bakalım. Bir de bu kişinin zaten özgüveninin yüksek olması için çevresindeki insanların pohpohlanmasına ihtiyacı var. Yani tek başına bir birey olarak kaldığında kendisini bir birey olarak yetiştiremediği için çevresindeki insanların enerjisinden beslenip ego kasmaya ihtiyacı var. Yani narsist bir birey olduğu için kurban zihniyetinde ve etrafındaki insanların güzel enerjilerini alarak kendi hayatını, hayat kalitesini yükseltmeye çalışıyor.
Sizin de güzel enerjinizi artık eskisi gibi sömüremediği için manipüle de edemiyor. Sizden ona giden bir enerji de olmadığı için problem yaşıyor. O yüzden siz geri çekildikçe bu kişinin size karşı adım atma isteği var. Merak ediyor. Onun dışında başka insanlarla vakit geçirebileceğinizi düşünüyor. Bu onda korku yaratıyor. Yani şimdi ayrılmış, bitmiş, eskide kalmış bir ilişki bu, tamam mı? Ve bundan dolayı ne oluyor? Korku devreye giriyor. Çünkü enerji olarak, iletişim olarak ayrı düştüğünüz için birbirinizi merak etmiş oluyorsunuz. Ve bunda da korku duyuyor. Yani sizden ona giden bir enerji olmadığı için onun dışında başka insanlarla iletişime geçmeniz onun modunu düşürüyor veya keyfini bozuyor, tamam mı? Çünkü sizden almaya, sizden beslenmeye alışmış ya, artık eskisi gibi beslenemediği için bu durum onun enerjisini düşürüyor. Kafasında korkuları var, onu unuttuğunuzu düşünüyor. Zaten ondan ilişkiye dair sorumluluk almak istediğinizde sorumluluk almayı reddedip kaçmış. Öylesine takıldığı bir evrede ve sizi yüzüstü bırakmış, tamam mı? Sonracığıma sizin onun karşısında böyle gerçekleri dile getirmeniz onun gerçekleri reddetmesine neden olmuş. Şimdi kendisini yalanlarla avuttuğu için gerçeklerle yüzleşmekten kaçıyor. Gerçeklerle yüzleşmekten kaçtığı için de reddedici bir tavır içerisine giriyor ve ego kasıyor, tamam mı? Evet, videolarımda artık argo tabiri ve küfre yer etmediğim için, <laughs> küfürlü konuşmadığım için videolarım artık eskisi gibi çok izlenmiyor. <laughs> Benim de çok değişik bir takipçi kitlem var. Toksik yani. Bildiğin ben küfür ettiğim zaman ya da sinirlenip böyle argo tabir kullandığımda mes oluyor resmen. Ama ne zaman böyle kibar, nezaket bir şekilde, yani reel hayatta konuşma tarzım olan seviyeli bir şekilde, üsluplu bir şekilde konuşmaya başladığımda o zaman sıkıcı buluyorlar. <laughs> Ne istiyorsunuz? 7 gün 24 saat boyunca küfür mü edeyim? Öfke mi saçayım? Ya da böyle aşırı argo tabir mi kullanayım? <laughs> Allah'ım yarabbim. Küfür etsem anında keşfete düşer video, biliyor musunuz? Böyle bir toksik bir kitle var. Neyse. Beklentilerinizi karşılıklı olarak yerine getiremiyorsunuz. Bu yüzden de problem yaşıyorsunuz. Kaderin müdahalesiyle ayrı düşüşünüz zaten ortada. Sizin onun için yapmış olduğunuz çok şey olduğu için ve sizin onun size karşı yapmış olduğu herhangi bir şey olmadığı için sömüren bir enerjide ve sizin karmanızı almış, vicdan ve merhameti bazı konularda sızladığı bir gerçek, tamam mı?
Size pek çok şeyi borçlu olduğu aşikar. Kaybolduğunu ve bitiş enerjisinde tükendiğini hissediyor. Çünkü onun arkasını toplayan hep sizdiniz ve bundan dolayı da sizin gibi güçlü bir enerji olmadığı zaman da çevresinde ne yapacağını tam olarak bilemiyor. Bir asalak parazit gibi ortada kalmış, köşeye çekilmiş ve dalgın ve düşünceli bir şekilde şu an kiminle ne konuştuğunuzu, hayatınızda nelerin olup bittiğini merak ettiği için sizi takip ettiğini ben öngörebiliyorum. Tamam mı? Aslında sizinle bir uzlaşmak, tekrar iletişime geçmek ve tekrar sizin hayatınıza yer edinmek ve onun için sizin için onun değerli olmasını istiyor. Çünkü sizinle olan ilişkisinde bir ayrılık yaşandığında veya temas olmadığında ne oluyor? Ona karşı değerli hissetmiş olmuş olduğunuz o enerji tükenmiş oluyor. Sizin varlığınızla zaten bir yere gelmişti, değer ve anlam kazanmıştı ve bunu da zaman içerisinde boşluğa düştüğünde anladı. Adım atacak mısın? Tamam. Adım atmayı düşünüyor musun ya da düşünüyorsan ne zaman bir söyler misin? Açık konuşmak gerekirse diyor ki ben adım atmaya çok da elverişli bir yapıda değilim. Ego kasıyorum. Sizinle olan ilişkinizde bir şeyleri böyle rekabete dönüştürmüş. Sanki sizi sevdiği insan gibi değil de bir şeyleri kanıtlamak zorunda hissettiği ya da düşman olarak gördüğü ya da rekabete kapıldığı, rakibi olarak gördüğü bir enerjide, tamam mı? Yani diyor ki ben geride durursam senin adım atmanı bekliyorum. Çünkü bana bunu alıştırdın. Kendisinin çok adım atmaya eğilimi yok. Çünkü kendisinden başka kimse pek düşünmediği için, bencil bir birey olduğu için sizin sürekli kendinizi ona feda etmenizi istiyor, tamam mı? Tamam. İçimdeki boşluğu nasıl kapatacağımı bilemiyorum diyor. Şu an boşluk enerjisi içerisinde kendi egomla yüzleşirken kendimi buluyorum ve bu beni tüketiyor diyor. Tamam, bundan aldık kartlarımızı, mesajlarımızı. Biraz da diğer desteden yararlanalım ve yorumlayalım. Şimdi bu kalabalık bir ortamda kendisini ön plana atmaya çalışıyor. Bunun için de takdir edilmeye ve sevilmeye ihtiyacı var. Destek görmeye ihtiyacı var. Çünkü tek başına böyle bir yere varamıyor. Tamam. Sonra diyor ki kafamda diyor bir şeyleri diyor netliğe kavuşturmam gerekiyor. Yerimde sayamam. Senin de bana karşı çok büyük bir desteğin vardı. Benim artık diyor kaostan, kavgalardan, işte kötü huylarımdan, işte o şeytani dürtülerimden uzaklaşmam lazım.
Yani enerjimi yenilemem ve dinlenmem lazım. Bu kişi ruhsal anlamda çok fazla günah işlediği için günahlarından arınmaya ihtiyacı var. Çünkü bir insanın bedeninde çok fazla günah, zina ya da ne bileyim böyle kötü enerjiler birikirse psikolojik ruhsal sıkıntılar yaşar. Her ne kadar kötü enerjide kalmayı ya da şeytani dürtülerle hareket etmeyi tercih etmiş, karanlıkta kalmayı tercih etmiş bir insan dahi olsa kişilerin kendi karanlığı kendisini gömer, kendisini boğar. Ve bu da kişi artık ruhsal sıkıntılar yaşadığı için şifalanmak istiyor, tamam mı? Hapşuracağım, hapşuramıyorum. Hapşuruğum içime kaçtı. Yani belli başlı konularda bir şeyleri elde edebileceğini zannetmiş ama gaflete düşmüş, tamam mı? Şu an kalbi kırık, modu düşük, dalgın ve düşünceli ve sizin gibi değerli bir insanı kaybettiğini düşündüğü için yanlış yaptığının farkında. Ve sizin de eskisi gibi onu unutamayacağınızı da düşünüyor. Ama ona karşı sizi çok fazla yaraladığı için geri kazanamayacağını düşünüyor. Yani sizden karşılık alamayacağınızı düşünüyor. Okey? İki tarafın da kalbinin kırık olduğunu görebiliyoruz. Birbirinizin eksiklerini tamamladığınız bir evredesiniz. Tamam. Sizin yokluğunuzda bu kişinin gözünün açılması gerekiyordu ve uyanışa geçmesi gerekiyordu. Yaşamış olduğunuz kavgalar, gürültüler, argo tabirler, üslubun çirkinleşmesi ya da kaos dolu bir enerjide kısa süreli bir bunalımlar geçirmeniz, bir şeylerin farkına varmanız için verilmiş olan sınav da sizin için. Yani ayrılık ne kadar can yaksa da, ne kadar birbirinizi kırmış ve üzmüş dahi olsanız birbirinizi tanımak, birbirinizin değerini anlamak için o verilmiş olan bir süre diyelim, tamam mı? Ayrılığı bu şekilde bakarsanız bir şeylerin farkına varmanızı daha fazla kolaylaştırır. Yani bu kişi ayrı kaldığınız süre zarfında, iletişimsizlik yaşandığı süre zarfında kalp tutan erkeğe dönüşüyor. Yani duygularını daha fazla belirginleştirebiliyor. Yani sizin yokluğunuzda sizi özleyebiliyor, size yanlışlar yaptığının farkına varabiliyor ve kendi şeytani dürtüleriyle baş başa kalıp sizin ne kadar canınızı yaktığınıza dair bir ruhsal aydınlanma kişi yaşayabiliyor. Yani bazen sizin değerinizin anlaşılabilmesi için bazen serbest bırakmanız gerekiyor karşınızdaki enerjileri. Çünkü sürekli darlar, sürekli böyle bir insana yapışırsanız, mesaj atarsanız, sizi özlemesine fırsat tanımamış olursunuz. Sizin değerinizin anlaşılması için varlığınızın yok olması lazım ve uzun süre iletişimsiz kalmanız lazım, tamam mı? Eğer iletişimsiz kalmanıza rağmen veya uzak durmanıza rağmen bu kişi hala sizin değerinizi bilmiyorsa bu kişinin sevgisinin gerçek olmadığına, sizin için doğru bir birey olmadığına kanaat getirebilirsiniz. Sizin için doğru bir insan olsa sizin için çabalar ve yanlış anlaşılmalar varsa aranızda bunun için ne yapar? Mücadele eder. Mücadele yoksa, çaba yoksa sizinle olan bu birliktelik tekrar bir araya gelseniz bile uzun sürmez. Yani birisiyle ilişki yaşamak kolaydır ama ilişkiyi yürütmektir zor olan. Anlatabildim mi? Önemli olan ilişkiyi yürütmek. Sevgi ve saygı çerçevesinde. Hadi diyelim ikiniz de seviyesiz konuşuyorsunuz diyelim veya kültürsüz konuşuyorsunuz veya ağır, usluplu, çirkin konuşuyorsunuz. İki taraf da çirkin yanlarını, işte şeytani dürtülerini alttan alıp törpülerse birbirinizin yanınızda daha rahat hissedebilirsiniz. Yani her ilişkinin kendi içinde kendi enerjisi vardır. Yani kimi insanlar, kimi danışanlarımı görüyorum, kendi ilişkilerinde birbirleriyle küfürleşiyorlar ve bunu dert etmiyorlar. Çünkü aralarındaki sinerji böyle oluşmuş. Yani bu konuda da onları yadırgamıyorum, eleştirmiyorum. Herkesin kendi sinerjisi, kendi enerjisi, her ilişkinin kendisine has bir sistemi vardır, tamam mı? Şimdi iki tarafın da zaman içerisinde 5 gün, 5 hafta, bir gün, bir hafta, bir ay içerisinde şifalandığı bir evre olacak. Yani aslında iki taraf da birbirini özlüyor ve ruhsal uyanışa geçiyor, tamam mı? Siz de o da yalnız kaldığınızda, boşluğa düştüğünüzde yapmış olduğunuz yanlışların farkına varıp birbirinize geçirmiş olduğunuz güzel anılarınızı hatırlar hale geliyorsunuz. Bakın sonra ne oluyor? Şefkatli bağlantılar oluyor. Yani işin sonunda bu kişinin geri dönüp biraz değiştiğini gösterip size sevgi sözcüklerini söyleyip kendisini hatırlatma isteği var. Yani bir gün, 4 gün, bir hafta, 4 hafta içerisinde bir adım söz konusu olabilir. Ve bu adımlar daha çok nefret odaklı ya da kavga odaklı değil de yapılan eylemlerden duyulan pişmanlık ya da bir şeylerin farkına vardığı evre ya da bir şeyleri idrak ettiği evre olarak kartlara yansımış. Evet, çıkan kartlarınıza göre yorumladık. Dediğimiz gibi yorumlamalar %100 kesinlik içermez. Burada Bir şey bitiyorsa biten bir şeyi yeniden alevlendirmek, yeniden açığa çıkarmak sizin karşılıklı olarak adımlarınızla gerçekleşir. Yani ben kadınım, sürekli karşımdaki erkek bana adım atmak zorunda diye bir kaide yok. İşte karşındaki erkek de işte ben ataerkil toplumda büyümüş, yetişmiş bir erkeğim. Sürekli kadınlar bana adım atacak diye bir egosal dürtüler olmaması lazım. Yok. Yani iki insan birbirini seviyorsa karşılıklı olarak adım atıp ilişkideki sorunları çözmek için dirayetli olmalı ve çaba göstermeli diye düşünüyorum. İdeal olan da, mantıklı olan da bu. Yani bir insanın kadın olması ya da bir insanın erkek bedeninde doğması onu özel ve ayrıcalıklı yapmaz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çıkan kartlarınıza göre yorumladık. Benden yorumumu almak istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan mesaj yoluyla bilgi alabilirsiniz. Müsait olduğumda geri dönüş yaparım. Lütfen telefon ile aramalar gerçekleştirmeyin. Genelde müsait olmuyorum ve telefon ile aramalar sevmiyorum. Lütfen yapmayın, tamam mı? Telefon ile aranıp rahatsız edildiğimde çirkinleşebiliyorum, huysuzlaşabiliyorum. <laughs> Aramayın lan beni. <laughs> Anladın mı? <laughs> Sevmiyorum. Önce gider WhatsApp'tan bir mesaj alırsın. Uygun muyum değil miyim? Öğrenmeye çalışırsın. Okey. Her neyse. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.